Number One ekranlarına hoş geldiniz. Ben Zehra Sadıç, Spor Magazin'in yeni bölümüyle karşınızdayız. Yılın aşkı bitti, Lucas Torreira ile Devrim Özkan ayrıldı. Merih Demiral ikinci kez baba olmaya hazırlanıyor. Edin Džeko'nun eşi Amra futbolcunun ne kadar daha sahalarda kalacağını açıkladı. Hepsi ve daha fazlasıyla Spor Magazin başlıyor. Oyuncu Devrim Özkan'la Galatasaray'ın Uruguaylı futbolcusu Lucas Torreira ayrıldı. Özkan'la Torreira birbirinin sosyal medya hesaplarını takip etmeyi bırakırken birlikte olan fotoğraflarını da sildi.
Oyuncu Devrim Özkan'la Galatasaray'ın Uruguaylı futbolcusu Lucas Torreira'nın aşk yaşadığı yönündeki söylentiler geçtiğimiz yıl ortaya çıkmıştı. Özkan'la Torreira söylentilerle ilgili uzun süre sessiz kalırken yaz aylarında Amerika tatilinde görüntülenmişlerdi. Devrim Özkan, Torreira ile Miami'de görüntülendiniz, konu hakkında ne söylemek istersiniz sorusuna her şey göründüğü gibi cevabını vermişti. Bu tarihten sonra birlikte çekildikleri fotoğraflarda aşklarını sık sık gözler önüne seren Devrim Özkan'la Lucas Torreira, sarf ettikleri cümlelerle de birbirlerini ne kadar çok sevdiklerini dile getirmişti. Devrim Özkan'la Lucas Torreira'nın birlikteliği sona erdi. Özkan'la Torreira birbirlerinin sosyal medya hesaplarını takip etmeyi bırakırken birlikte olan fotoğraflarını da sildiler. Yılbaşını birlikte geçiren ikili günler önce Ege'de küçük bir tatil yapmıştı.
Vakıfbank'ın ve Filenin Sultanları'nın başarılı orta oyuncusu Zehra Güneş, sosyal medya platformlarında paylaşımlarıyla geniş bir beğeni kitlesi kazanıyor. Güneş, N B A'de Houston Rockets formasıyla mücadele eden Alperen Şengün'e dair sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak dikkat çekti. İzliyoruz.
G Q Türkiye'nin Ocak sayısında yılın ilham veren kadınları arasında yer alan Zehra Güneş sadece başarılı spor kariyeriyle değil aynı zamanda özel hayatıyla da dikkat çekiyor. Güneş geçtiğimiz günlerde annesiyle birlikte çektirdiği pozları sosyal medya hesabından paylaşmıştı. Milli voleybolcu Güneş, N B A'deki etkileyici performansıyla gündemde olan Alperen Şengün'e destek verdiğini gösteren bir paylaşım yaptı. Zehra Güneş iki bin yirmi dört N B A All-Star oylamasında Alperen Şengün için desteğini ifade ederken yaptığı paylaşıma gurur notunu düştü. Güneş'in sosyal medya hesabında paylaştığı videoda Alperen Şengün'ün bir takım arkadaşının milli basketbolcuya Şengün All-Star dediği anlar görülebiliyor. Diğer yandan taraftar oylaması maça ilk beşte başlayacak oyuncuları belirlerken yapılacak oyuncu seçimine de etki ediyor. N B A'nin internet sitesinden yapılan oylama ise yirmi Ocak'a kadar devam edecek.
Edin Džeko'nun eşi Amra Dzeko, Boşnak golcünün sahalarda ne kadar süre daha kalacağını açıkladı. Bayan Dzeko ayrıca İstanbul hakkında da konuştu. İzliyoruz.
Fenerbahçe'nin yıldızı Edin Dzeko'nun eşi Amra Dzeko, Boşnak medyasına röportaj verdi ve Türkiye'ye olan yakınlığını dile getirdi. Amra Dzeko, eşinin transferinden önce Türkiye'ye birçok kez tatile geldiğini vurguladı. Amra, Türkiye'deki insanlarla daha iyi bir iletişim kurabilmek için Türkçe dersi aldığını da açıkladı. Röportaja Türkçe
Günaydın Amrice.
Günaydın Leyla.
günaydın diyerek başlayan Amra, beş dil konuşuyorum.
E, nasılsın?
Dobro mi došla.
Türkçe tamamen benim
Hoş
Hvala, bolje vas
bildiğim bu beş
geldiniz.
našla.
dilden farklı.
<laughs> Ovo se sad furam jer sam počela da učim turski pa...
Her zaman fiil sonda oluyor. Amerikalı
Da.
<laughs>
I kako ti ide turski?
İtalyanların uzun cümlelerle anlattığını Türkçe ile tek kelimede anlatabiliyorsun.
Pa, e, tek sam počela, možda nekih pet časova i super mi je nastavnica, učiteljica, a, ona naša Bosanka, koja je studirala turski jezik i zadnjih šest godina živi u Turskoj, tako da ono
Çok hoşuma giden bir dil, dedi. Türk dizilerini izlemeye başladığını vurgulayan Amra, daha önce Türk dizilerini izlememiştim. Şimdi izliyorum. Çok iyi prodüksiyonlar, oyunculukları çok iyi yorumunu yaptı. İstanbul'la ilgili de konuşan Amra Dzeko, İstanbul'u daha önce biliyordum. Açıkçası büyüklüğünden ve kalabalığından biraz korkuyordum. Nasıl dört çocukla bu kadar büyük bir şehirde yaşayacağım diye düşünüyordum. Yoksa bize kültürel olarak çok yakın. Şehrin içinde küçük bir şehirde yaşıyoruz. Burada her şeyimiz var diye konuştu. Amra Dzeko ileride Saraybosna'ya dönecek misiniz sorusuna ise gelecekte bu olur mu diye bazen Edin'le konuştuğumuzda kendisi ayaklarım beni taşıyana kadar futbol oynayacağım diyor.
baš može lijepo s aspekta našeg jezika da mi objasni te različitosti i onda meni to bude malo lakše. Međutim, pričam, govorim pet jezika i stvarno je turski totalno nešto drugačije.
Futbolu çok seviyor, kalbiyle seviyor, ileride göreceğiz sözleriyle yanıtladı.
Uvijek glagol stavljaju na kraju, onda sve redaju nastavke dodaju na taj, na tu osnovu glagola.
Süper Lig takımlarından Trabzonspor inadıyla Şampiyon filminin yirmi altı Ocak'ta sinemalarda olacağını resmen açıkladı. İşte filme dair o detaylar.
Trendyol Süper Lig ekiplerinden Trabzonspor inadıyla Şampiyon filminin yirmi altı Ocak'ta sinemalarda olacağını resmen duyurdu. Bordo Mavili Kulüp'ten yapılan açıklamada inadın, azmin, sevginin ve birlikteliğin sonunda gelen tertemiz bir zafer. Dik oynayanların yeniden kazandığı, dar sokakların yeniden bordo maviye boyandığı bir zafer. Yürekten verilen mücadele ve coşkunun bir araya geldiği inadıyla Şampiyon filmi yirmi altı Ocak'ta sinemalarda ifadelerine yer verildi.
Sezon başında Suudi Arabistan'a transfer olan Merih Demiral ve model eşi Heidi Lustaku'dan müjdeli haber geldi. Ünlü çift ikinci kez anne baba olma heyecanını yaşıyor.
Sezon başında İtalyan ekibi Atalanta'dan Suudi Arabistan'a transfer olan milli futbolcumuz Merih Demiral, iki bin yirmi bir yılında İsviçreli manken Heidi Lasteku ile dünya evine girmişti. Kez Ömer adında bir de oğulları olan ünlü çiftten müjdeli haber geldi. Ünlü çift ikinci kez anne baba olma heyecanını yaşıyor. Ünlü çift ünlü fotoğrafçı Hernandez Edgar'ın objektifine geçerek bebek müjdesini verdi.
Bir bölümün daha sonuna geldik. Spor dünyasının nabzını tutmaya ve sporcuların günlük yaşantılarını spor magazin farkıyla ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Number One ekranlarından ayrılmayın, hoşça kalın.